Coşkulu bir kalabalık var. Hoş geldiniz. Alkışlarla bir motivasyonla başlayalım. Anadolu'nun tek startup'ı olan Anatolia Startup platformuna 2019 Gaziantep Hareketi'ne hoş geldiniz değerli gençler. Şimdi yine bu kadar harika, yine o meşaleyi alevlendirecek harika, muazzam bir insan gelecek. O şunu diyor efendim, girişimcilerin 10'da 9'u başarısız oluyor ama başarısız olan aslında girişim değil. Çözümlerde başarısızız.
İşimizi doğru yere mi götürüyoruz? Ne gibi? Burada da örnek vermişim. Ben kahve içmeyi çok seviyorum. Ela Hanım çok seviyor kahve içmeyi. Sabahları kahvesiz kendine gelemiyor benim gibi. Şimdi biz bize gelecek olan kahve espresso olsa burnuma da kokuyor ne güzel. Bana satarsınız 3. nesil kahveyi. Ama anneme mümkün değil satamazsınız. Benim annem Türk kahvesinden başka bir şey içmez. Dolayısıyla müşteri segmentini planlarken, nereye gideceğimizi düşünürken buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Canı acıyanı bulacağız arkadaşlar. Şimdi tişört yapalım. Tişört satacak olalım. Şimdi herkese bir tişört yapsam ve tek beden tişört yapsam. Herkese satabilir miyim burada? Satamam. İlgi çeker mi? Çekmez. Ama 4X large giyinen bir kişinin ilgisini çekebilirim. Çünkü acısı var. Çünkü bulamıyor bunu. Diyeceksiniz ki ya çıkartayım, standart beden yapayım. Gelen alır nasıl olsa. Biz startup'ız. Biz odaklanmak zorundayız. Biz fokus olmak zorundayız. Biz herkese anlatamayız. Biz herkese satamayız. Biz herkese bir şeyler üretemeyiz. Biz spesifik bir yerde olmalıyız. Öncülerimiz olmalı, ürünümüzün bir farkı olmalı. Oradan büyümeliyiz. Düşündüm geçen gün, dedim ki neyi herkese satabiliriz? Hani ne yaparsak herkese, para basarsak herkes alır. <laughs> O da yani hangi para birimine bastığınıza, para birimini bastığınız para satarsak herkes alır. Ama mesela ekmek, yani en temel ihtiyaç ekmek. Ekmek üretsem herkes alır mı? Alır ama yanda bir dükkan var. Yandaki dükkan da aynı ekmeklerden satıyor. Ama ambalajını güzel yapıyor. Rekabeti doğuruyorum orada. Ama ben şöyle bir şey desem, ya ben glutensiz ekmek yapacağım.
Glutensiz ekmek yaparsam, ben ekmek yapayım yine. Glutensiz ekmek yaparsam ne yapacağım? Müşteri segmentime çölyak hastaları girecek. Hı? Spesifik hale getirdim. Küçülttüm, fokuslandım. Kim girecek? İşte gluten alerjisi olanlar girecek. Küçük bebeği olanlar girecek. Ay bu ara çok moda, havalıyım ben, glutensiz ekmek yiyorum diyenler girecek. Ay şişkinliğim var diyenler girecek. Daraltın, fokuslayın. Buradaki bütün derdimiz problemi bulmak, acıyı bulmak, nerede fark yaratacağınızı söylemek. Sosyal medya yönetiyorum diye çıkmak değil tabii, sen de öyle yapmıyorsundur eminim ki. Tişört yapıyorum diye çıkmak değil ortaya. Ya ben tişört yapıyorum. Ama ben geniş kalıp kullananlara tişört yapıyorum. Ben 4X large üzerine tişört yapıyorum. Bunu bulamayanların derdini, bu tişörtü bulamayanlara ben çare olmak istiyorum. Neyi nasıl geçirdiğimiz çok önemli ya. Intel Core i9, 9. jenerasyon bir işlemci çıkartmış. Şimdi ben teknik bir insan değilim. Şöyle bir değer önermesi. Efendim Turbo Boost işlemcinin merkezi işlem biriminin saat vurum sıklığının dinamik kontrolü aracılığıyla taban işletim frekansının üstünde çalışmasını sağlayan bir teknoloji. Vallahi bana hiçbir şey ifade etmiyor. Size ifade ediyor mu? Benim bir gamer olduğumu düşünün. İyi bir işlemciye ihtiyacım olduğunu düşünün. Ben bunu alabilirim. Hiçbir şey ifade etmiyor bana. Şöyle söylersem ifade edecek mi? Turbo Boost, bilgisayarınızda yaptığınız şeyi oyun oynamak ya da video seyretmek. Kaydeder, not eder ve performansında ihtiyacınız olduğunda hızınızı arttırmaya, ihtiyacınız olmadığında da azaltmayı ayarlayarak pil ömrünüzü uzatır. Şahane, bitti işte. Bitti. Değer önermesini anlatırken müşteri segmentinize göre anlatmanız çok önemli. Kime gidiyorsanız derdinizi gittiğiniz kişiye göre anlatmanız, gittiğiniz topluluğa göre anlatmanız, onun anlayacağı şekilde anlatmanız çok önemli. 2015 falan Erhan Hoca Steve, Türkiye'ye geldi, Steve Blank şey yapıyor, röportaj yapıyor. Hep konuşulur. Ya nereden başlamak lazım? Hani Canvas'ın neresinden başlamak lazım? Ha, sağdan başlayacağız, onu anladık da neresinden başlamamız lazım Canvas'ın? Erhan Hoca diyor ki Steve diyor, çok soruyorlar diyor. Bu Canvas'ın diyor neresinden başlayalım? Neresinden başlamak lazım? Müşteri segmentim değer önerisi mi? Steve Blank böyle yapıyor. Yes diyor. Yes. Anlamadın galiba. Müşteri segmentinden başlayayım. Değer önerisinden mi? Nereden başlayayım?
Yes diyor. Müşteri segmentinden de başlayabilirsin. Değer önerisinden de başlayabilirsin. Ama başladığın bu hangisinden başlıyorsan başla, birbirine dön konuştur onları. Dönsün konuşsunlar. Acımı dindirdi mi? Acını dindiriyor muyum? Doğru insan mısın? Diyor ki Steve Black, başlayın. Ben de size diyorum ki lütfen başlayın. Yarın görüşmek üzere. Teşekkürler.